E şöyle, Şebinkarahisar e, eski bir yerleşim olması sebebiyle e, o dönemden bu döneme medeniyetlere ev sahipliği yapmış. Orada yerleşimin çok eski yıllara dayandığına dair izleri de bu taşınmaz kültür varlıklarından anlamak mümkün. Örneğin e, Kayaya Oyma Meryem Ana Manastırı e, milattan sonra ikinci yüzyılda e, yapıldığı düşünülmekte ve o günlerden bugünlere kadar bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar e, ibadet yapıldığı e, bilinmekte. E, iki bin on üç iki bin on dört yıllarında da e, bakanlığımız ve valiliğimiz tarafından bir restorasyon geçirerek bugünkü, bugüne kadar gelmiş bu eseri yarınlara bırakma gayreti içerisinde olunduğunu ifade etmek gerekir. E, bu kilisemiz dört katlı, manastırımız dört katlı, en üstte kilise, altta e, çeşitli hizmetleri gören otuz iki tane de odası mevcut bir alan.
Bunun dışında Behramşah Camii on ikinci yüzyıl, on ikinci on üçüncü yüzyılda yapıldığı bilinmekte ve dolayısıyla bizim ilimizdeki ve bölgemizdeki Selçuklu eserlerinden bir tanesi ve en önemlisi bir vakıf eseri. Orası da Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz tarafından restore ederek yarınlara bırakıldığını, hediye edildiğini ifade etmek mümkün olacaktır. Aynı dönemde yine on birinci yüzyıl Şebinkarahisar Kalesi. Şebinkarahisar Kalesi de çeşitli dönemlerde e, ufak restoreler görmekle beraber on birinci yüzyılda e, yapıldığı bilinmekte. on birinci yüzyıldan yaşam izleri taşımakta üzerinde. E, Şebinkarahisar Kalesi'nin hemen eteğinde bulunan e, Taşhanlar ve Fatih Camii'de e, önümüzdeki on beş ve on yedinci yüzyıldan izleri bu günümüze kadar taşımakta. Bu ifade ettiğim eserlerin tamamı e, bugünlerden yarınlara Şebinkarahisar'ın kadim bir şehir olduğunu ve Şebinkarahisar'ın geleceğe çok kıymetli eserler bırakacağını ifade etmekte. Romalılar, Selçuklular, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti gibi çok önemli medeniyetlere ev sahipliği yapmış ve bunun ev sahipliğini hiçbir zaman bırakmamış. Oradaki yerleşim hiçbir zaman nihayete ermeden bu dönemlere kadar birebir taşınarak gelmiş. Dolayısıyla bu izleri orada bulmak görsel olarak çok mümkün ve ziyaretçilerin bunu görmesi de çok ayrı bir güzellik ve özellik diye düşünüyorum. Taşınmaz kültür varlığının yanında doğal güzellikleri ve coğrafi güzellikleri de beraberinde getiriyor. E, ilimiz için, ilimiz içinde çok farklı ve yeni bir kültürel ve doğal destinasyon haline geliyor. Yani sadece taşınmaz kültür varlıklarıyla değil, e, coğrafi güzellikleriyle, mutfağıyla, gastronomik değerleriyle de o bölge e, yeni bir destinasyon, yeni bir bölge halinde e, tüm ziyaretçilere, turistlere e, imkan sağlayacak, bunu görebilecek e, imkanlar vermekte. E, taşınmaz kültür varlıkları bakımından çok zengin bir ilçemiz Şebinkarahisar.
Bunun yanında doğal güzellikleri de beraberinde bulunduruyor. Dolayısıyla ilimiz için ve bölgemiz için çok önemli bir destinasyon olma yolunda Şebinkarahisar ilçemiz. İlimize gelen ziyaretçilerimiz sadece e, ırmakları, yeşil ormanları değil, yaylalarımızı değil, taşınmaz kültür varlıklarımızla beraber bizi geçmişe bağlayan izleri de yerinde bizzat bin yıllık eserleri de görmek mümkün olacaktır onlar için.